Haftanın ilk puanlamasıyla karşınızdayız sevgili seyirciler. Evet hanımlar. Neşe Hanım'ın yemeklerine, hamaratlığına puanlarınızı vereceksiniz. Buyurun bakalım. Yazın tahtalarınızı. Evet Neşe, ne hissediyorsun? Bitirdin gününü. Puanlarını alıyorsun şu anda.
Bir şey hissetmiyorum. Elimden geleni yaptım. Beğenip beğenmemek tabii onların şeyi. Tabii ki de burada eleştirecekler.
İnşallah göz ardı etmezler bu kadar uğraşını.
Çünkü bu bir yarışma. Yani biz buraya geliyoruz böyle hani tabii ki de eleştirmek için geliyoruz. Hani bugün tabii haklı asla şeyim yok tabii ki, sözüm yok tabii ki.
Ama tabii haklı, yani haklılık çerçevesinde eleştiri yapması lazım hepsinin.
Yani hani bugün ilk gün benimdi. Yarın onun, öbür gün diğerinin, hani onların da sırası gelecek. Hani bu bir yarışma, yine söylüyorum, hak eden kazansın.
Bugünden sonra beklentin yüksek mi arkadaşlardan bu yorumlardan sonra?
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Yani hiçbir beklentim yok. Göreceğiz.
Evet Esma Hanım, en son siz kalmıştınız.
Ha beni bekliyorsun. Ha tamam.
Siz çevirin bakalım puanınızı, kaç puan verdiniz Neşe Hanım'ın hamaratlığına? Evet, Esma Hanım'dan 3 puan geldi. İndirebilirsiniz. Neye verdiniz 3 puanı Esma Hanımcığım? Neleri beğendiniz?
Neleri beğendim? Et pişmişti. Ondan sonra tatlının şerbeti iyiydi. Bir de sabah hani karşılaması iyi, karşılaması iyiydi.
Karşılamasını beğendiniz. Peki, afiyet olsun.
Hani
Evet Nimet Hanım. Kaç puan verdiniz? Buyurun. Neşe Hanım beni merak ediyordu. Sesli bir şekilde alayım.
Bir verdim.
1 puan verdiniz.
Evet.
O gözler ne?
At gözlüklerim benim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sana. Biz hep teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet, 1 puan alıp da bu kadar neşelenen bir seni gördüm Neşe. 1 puan geldi Nimet Hanım'dan.
Aa, ama bir dakika. Yani tamam da Nimet Hanım yani hiçbir şey beğenmedi ki. Zaten önündeki şeylerin tadına
Olsaydı beğenirdim Kadir Bey.
bakmadan zaten direkt yorum yaptı. Direkt böyle hani evet.
Yo. Görsel zaten yemeğin şöleni.
Ama zaten görseller o kadar şıktı ki, sunumları o kadar güzeldi ki ama yani ben elimden geleni yaptım ama siz zaten ilk önce bir insan bir yemeğin bir tadına bakar, böyle bir tuzuna bakar, ondan sonra bir
Kadir Bey, ben yemek yemeden mi yorum yaptım lezzetine,
evet.
O bir mantı için diyor galiba.
tuzuna, tadına?
Evet mantı için, evet mantı için.
Sadece mantının böyle olmayacağını söyledim.
Evet böyle baktınız, direkt böyle yorum yapmaya başladınız.
Hiçbir yerde de ben mantıyı öyle görmedim.
Ben de dedim ki hani bir tadına bakalım.
Görselini de geçtim, lezzeti de aynıydı.
Peki yani sofra şıklığı falan hanımefendi
Bir bakalım dedim tadına.
Yüzünün güler yüzüyle sofra şıklığına zaten bu bir puanım.
sabahtan ana yemeğin etine de mi puan vermedin?
Yok Kadir Bey, yanmıştı.
Tatlıya da puan vermedin. E peki ilerleyen günlerde yetiştiremeyen olursa hani menüde eksiklik yoktu, her şey tamdı. Hani sonradan çay falan geldi.
Evet ikramımızdı.
Bu ekstralar falan, hellim peyniriydi. Bunlar senin gözünde değer yok mu değeri?
Ben önüme gelen listeye bakarım, hellim peyniri. Vaktim var.
Ama dedim ya tekrar vaktini arttırıp siz de yapabilirsiniz. Listeye sabit kalmanıza gerek yok.
Ben kendi süremde kendi yemeğimi yaparsam
Peki bak biri bir daha kullanamayacaksın. Yani bugün ciddi anlamda birlik mi?
evet.
Son kararı.
Son kararım.
Yarın bir gün Berna yemeğini yetiştiremezse çayından hellim peynirine kadar yapan Neşe Hanım'a bir verdiğin için vicdan azabı çekmeyecek misin?
Çekmeyeceğim çünkü lezzet
Çekmeyeceksin. Yetiştirememiş kadın yemeğini.
yetiş.
Çorba çıkmadı, dibi yandı. Ana yemeği fırında unuttu, hepten yaktı. Yani yenmeyecek derecede yandı. Neşe dönüp sana demeyecek mi? Ben çayına varana kadar ayağına getirdim.
O zaman da o gün düşünürüz Kadir Bey.
Düşünsen de geri dönemezsin ki. Ölümden sonra tövbe gibi bir şey oluyor bu.
Ben puanımda kararlıyım.
Peki. Yani inşallah ilerleyen günlerde pişman olmazsın, olsan da bir faydası yok. Ben o yarımı yaptım. Kendime üstüme düşen görevi yaptım. Neşe Hanım sessizliğini koruyor.
Ya ben kesinlikle hayır, sessizliğimi korumuyorum. Ben kesinlikle bir almayı hak etmedim.
Nimet Hanım at gözlüğü kelimesine sinirlendiği için bir verdi. Nimet Hanım, çok yanlış yaptınız. Bu masa biri hak etmiyordu.
Nimet Hanım, gerçekten haksızlık yapıyorsunuz. Bu masa birlik bir masa değildi.
Yani bugün benim günüm, yarın senin günün diye bir şey de var zaten. Ki bugün...
Belki ben de yetiştiremeyeceğim.
Bir almaya razı olacak mısın peki?
Olmayacak. Yani bilemiyorum ama
Ama yani bu hoş bir hareket değil. Bakın, bakın her ne olursa olsun, her ne olursa olsun geldiniz, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
lezzetine
Sizi o kadar iyi ağırladım ki hani ben bu şekilde ağırlamaya bir puanı hiçbir şekilde hak etmedim. Gerçekten hak etmedim.
ben yanmış yemeğe puan veremem.
Hani
Soğuk su tadı gelen pirinç pilavına puan veremem. Kek geldi önüme tatlı.
aynı yemeği Esma Hanım'la birlikte yediniz. Veremem, veremem, veremem de.
Ama etten yanık tadı geliyor demediniz.
Dedim ya yanmış ama tadı gelmiyor.
Ama ya sordum, yanık tadı geliyor demediniz.
Üstünü kapatmış Kadir Bey. Yumuşatmış, üstünü yumuşatmış.
Hayır, bakın üstüne yanık dediniz ya Nimet Hanım. Dedim ki Nimet Hanım yediğinizde yanık tadı geliyor mu? Hayır gelmiyor dediniz.
Yumuşatmış sebzeyle yanığı yumuşatmış.
Sebzeyle yanık tadını almış mı? Yanık yanıktır.
Yani salça sosu birbirine karışmış, yanık gitmişti.
Tamam da yanık bir şey yediğinizde ağzınızda yanık tadı gelir.
Zaten o iki tarafını böldüm, ortasından tattım.
Peki, ben üstüme düşen görevi yaptım. Ama yani bana göre de asla ve asla birlik bir masa değildi.
Bana göre de değil.
Yani en azından sunum için uğraşılmış, masa için uğraşılmış.
Yani ben çok emek verdim. Gerçekten çok emek verdim. Hak etmiyorum.
Nimet Hanım puanınızı değiştirin.
Kesinlikle hak etmiyorum.
Çok özür dilerim. Puanınızı değiştirin. Birlik bir masa değil. Yani pişman olacağınızı biliyorum. Yani bunu sizin keyfinize bırakmıyorum. Değiştirmenizi rica ediyorum.
Alabilir miyim?
Çünkü geçen haftalarda yaşadık aynısını. Sonra bana teşekkür edecek belki de Nimet Hanım. Kadir Bey beni bu vicdan azabından kurtardığınız için.
İnşallah Kadir Bey.
Bu pişmanlık. Çünkü Neşe de bu birden sonra sana karşı eminim. Yani yarışma psikolojisi gardını alıp gelecek. Aynı tartışmalar yaşanacak. Hiç tadımız kaçmasın boştan yere. Sen gene kendince değerlendir ama bir verme kesinlikle. Yani ben belirli bir puan söylemiyorum kimse için. Herkesin hür iradesi. Ama birlik bir masada değil. Dediğim gibi yetişmeyen yemekler olduğunda kendisi de söylüyor. Onu da o gün düşünürüz. İş işten geçmiş olacak. Buyurun Nimet Hanımcığım. Çevirebilirsiniz karşıya. 2 puan geldi. Peki. Evet Sevinç ablacığım buyur.
2 puan da Sevinç abla verdi. Evet, sen niye verdin puan?
Ben kapıdan girişimiz güzel karşıladı. Kahve sunumu.
<laughs> Puanı sanki bana veriyorlar.
Bir de etine verdim.
Kız Neşe, puanlar sana geliyor. Sen nereye?
Hayır, şu an dinliyorum, dinliyorum.
Bir de etine verdim.
Hipnoz olmuş gibi bak.
Hayır, tamam, 3 puan yapıyor şu anda ama yine 2 verdiniz.
Bir tek etini beğendim, pişmesini.
Karşılama çok iyi dediniz, kahve çok iyi dediniz, artı et çok iyi dediniz, 3 yapıyor.
Tamam. Tamam, o
Siz 2'ye bağladınız.
hepsine bir puan verdim.
Tamam, hepsine 1 puan verince 3 yapıyor.
İşte bir puan, bir de etin pişmesine verdim, 2 puan.
Tamam, 2. Bir de kahve içtiniz. Kahve fincanlarımı çok beğendiniz. Şimdi hiç öyle kenara mı koymayalım?
Ben <laughs> sunumu güzeldi dedim.
Hı, evet, güzeldi.
Karşılaması güzeldi.
Evet, güzeldi.
Masa düzeni.
Evet, güzeldi. Ben de çok beğendim.
Bir de
Gerçekten çok beğenerek aldım onları.
etin pişmesi
Çok beğenerek kullanıyorum. <laughs> Gerçekten güzeldi.
Peki 2 puan mıydı Sevinç Hanım?
2 puan.
Evet, son puan. Hadi bakalım Berna Hanım'dan kaç puan gelecek?
Ay.
Ben 2 puan geldi. Sen gör bakın, seyirci görsün. Söylüyorum. 2 puan geldi Berna Hanım'dan da. Evet. Neşe Hanımcığım, ellerinize kollarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Berna Hanım, siz 2 puanlık niçin verdiniz? Merak ettim.
Çok güzel söylüyorum.
Ben sizden 2 beklemiyordum.
Etinizin pişmesini beğendim.
Hı, teşekkür ederim.
Söyledim Kadir Bey. Tuzu yok dedim, baharatı yok dedim. Lezzet alamadım ette.
Tamam.
Tatlınıza verdim.
Hı hı.
Ama etinizin pişmesine verdim. Bir de karşılamanıza, yani güler yüzle karşılamanıza bu kadar.
Hı, teşekkür ederim.
Peki.
Teşekkür ederim. Sefa geldiniz, hoş geldiniz.
Neşe Hanım.
Başım üstüne geldiniz.
Neşe Hanım haftanın ilk günde toplamda 9 puana ulaştı. Ellerine kollarına sağlık. Daha bunun üstüne etap puanı, tabii ki de benim temizlik ve yemek puanlarım da gelecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.